Bu delikanlı bana müracaat etmişti. Kendisini tedaviye karar verdim. Adresini alarak haftada 2 gün gelmesini söyledim. Halbuki sonra hastanın gelmediğini görünce polis yoluyla yaptığımız tahkikat neticesi bir cinayet haberiyle karşılaştım. Bence makinist Ali hastadır ve bu durumda bir akıl hastanesinde tedavisi şarttır.
Hayır hakim bey. Ben Serap'ı öldürmüş olamam. Evet, bir zamanlar hastaydım. Fakat Serap beni iyi etti. Onunla çok temiz bir beraberlik vardı aramızda. Onu çılgın gibi seviyordum. Onu kaybettikten sonra beni mahkum etmeniz veya serbest bırakmanız hiçbir şey fark ettirmez. Onsuz geçen bir ömür benim için ölümden farksızdır.
Evet hakim bey, Serap'ı ölen nişanlım Ayşegül'ün yerine koymuştum. Ama aklınıza kötü bir şey gelmesin. Onunla hiç fena bir şey geçmedi aramızda. Ona kah hamallık, kah ustalık, kah bahçıvanlık yapıyordum. Bana karşı davranışı bir abla kadar temizdi. Odada kendisini ölü görünce bir an kendimi kaybettim. Onu Ayşegül'üm zannettim ve Ayşegül'ümün kendini attığı köprüden, tren köprüsünden aşağı attım. <laughs>
Özür dilerim hakim bey. Rahmetli sabık nişanlım hakkında hiçbir zaman kötü bir şey konuşmak istemem. Kendisinden daha evvel ayrılmış olmama rağmen her zaman hürmetim baki kalmıştır. Makinist Ali Bey'i de suçlamak elimden gelmez. Hastalığını duyunca çok üzüldüm. Ona da acil şifalar temenni ederim. Hatta mümkünse hastane masraflarını derhal ödemeye hazırım.
Lüzum yok, kararı okuyorum. Adli tıp raporlarına dayanarak sanık Ali, Bakırköy Akıl Hastanesi'nin suçlulara ayrılan kısmında cezasını dolduracaktır. Gene adli tıp raporlarına dayanarak zararsız bir akıl hastası olduğu tespit edilen ve civardan hiçbir kimsenin şikayette bulunmadığı Basri de tekrar serbest bırakılacaktır.
Bu güzel pavyonun sahibi Orhan Bey'in şerefine içiyorum.
Orhan Bey'in şerefine!
Tebrikler Orhan Bey. İstikbalin büyük iş adamının şerefine.
Artık şans bana gülüyor. Benden borç senedi aldığın günleri hatırlıyor musun ha? Şimdi benim yanımda çalışıyorsun.
Tren istasyonlarındaki bütün lokantaları, büfeleri sen işletiyor musun, doğru mu?
Oo, daha neler neler yapacağım. Herkes çılgınlar gibi içip eğlenebilir. Dans! Dans!
Gazoz! Gazoz! Soğuk gazozum var. Yok mu gazoz içen? Gazoz! Gazoz! Soğuk gazozum var. Yok mu gazoz içen?
Burada benim garsonlarımdan başka kimse satış yapamaz. Yakalayın şunu!
Vay Ali abi! Çekilin develer. Hoş geldin abi. Hoş bulduk. Hoş geldin. Ne zaman çıktın?
2 gün oluyor. Sen işine bak Sami. Ben ekmeğimi başka yerde de çıkardım.
Orhan abi, Ali abi yabancı değil. Müsaade et de satış yapsın.
Geçmiş olsun Ali. Sen böyle iş yapacak adam değilsin Ali. Gel seni lokantama alayım. Hoş geldin. Heh. Yazık. Hala iyi olmamış galiba.
Size bir kızgınlığı varmış gibi geldi.
Ne kızgınlığı olacak ki bana?
Oo Ali, gel bakalım, geçmiş olsun.
Şunlar sende dursun. Ne oluyor buna? İstasyonda da benden kaçmıştı.
Deli ne olacak?
Yok canım. Bunun benden korkmasının bir sebebi olmalı. Nerede oturuyor bu?
Dağda, taş ocağında, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer.
Aldattım. Kaçamazsın. Boşuna gayret ediyorsun.
Bırak beni! Bırak diyorum! Bırak! Ne istiyorsun benden?
Burada kal Ayşegül. Sana bir zararım var mı? Burada yiyip içip oturuyorsun. Herkes de seni ölü biliyor.
Basri, sen iyi bir insansın, çıldıracağım burada. Bırak beni gideyim.
Seni seviyorum Ayşegül.
Benden sana hayır yok. Delice arzularının esiri olmayacağım.
Esirim olmanı isteyen kim? Yanımda ol, nefes al. Yaşadığını göreyim yeter.
Ha?
Gitti mi o Ali olacak katil ha?
Dur canım, dur, gitti. Gitti ama ondan ne diye korkuyorsun?
Sevmiyorum onu, sevmiyorum. Yüzünü şeytan görsün.
Daha ne istiyorsun? Sus bakayım. Ah, öyleyse. Ah.
Ali!
Serap! Gözlerime inanamıyorum, yaşıyorsun ha! Allah'ım bir mucize bu! Peki köprüden atılan kimin ölüsüydü?
Bu yabani adam mezarlıktan bir kadın ölüsü çalmış. Beni de bu ıssız kulübede günlerce tedavi edip ölümden kurtardı.
Vay canına! Trenin ezdiği ceset paramparçaydı zaten. Yeğenim Aynur'la değerli iş adamlarımızdan Orhan Bey'in nişanını ilan ediyorum.
Serap. Olamaz.
Ne zamandır peşindeydik. Seni Rıza Bey'in katili olarak teklif ediyoruz.
Gözlerimden Yüzün kulaklarımdan sesin silinmedi.